Çocukların ve aile ortamını bozan bir uygulama.
Instagram açılsın, o kapansın bence.
Yaşlıların bile ahlakını bozdu. Ne olacak yani? TikTok'tan ne anlıyorlar?
Kapansın kadasını aldığım. En iyisi bu.
Özgür bir alan. Bunu kısıtlamak saçma. Karşıyım.
Çok garip hareketlerle videolar çekiyorlar. Kendileri de ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Kendilerine gelince yasak yok. Olur mu öyle şey? Saçmalık.
Bence kapatılmamalı yani.
Bu artık insan yaşam tarzına müdahale demektir. Bunun adı da faşizmdir.
Hüseyin Yayman, milletimiz TikTok'un kapatılmasını istiyor. TikTok meselesi Türkiye için ulusal güvenlik meselesidir dedi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce TikTok kapatılmalı mı?
Hayır, kapatılmamalı. Önce insanların düzgün bir eğitim vererek ahlak sahibi olmalarını sağlamak gerekir. Ahlak sahibi olan insanlar TikTok'un da ahlaksızlığın içine girmez. Önüne gelen kapatmaya kalkarsam bu artık insan yaşam tarzına müdahale demektir. Bunun adı da faşizmdir.
Kapatılmalı. Hemen acilen. Instagram geri dönsün. Oradan bir sürü insan para kazanıyor. Tamam, diğer taraftan da kazanıyorlar ama hiç helal olduğunu düşünmüyorum. Kapatılsın çünkü ahlaksızlık yayıldı.
Bence çok güzel bir karar. Çünkü çocukların ve aile ortamını bozan bir uygulama. Bu TikTok'tan sonra aşırı şekilde bir boşanma davası da arttığını görüyoruz ve duyuyoruz. İçerisinde cinsel içerikli paylaşımlar aşırı şekilde. Bir sınırlama ya da bir cezası yok. Hani aile ortamı olduğunu düşünmeden ağır paylaşımlar oluyor. Bence çok yerinde bir karar.
Kapatılmalı. Ya çok saçma videolar gerçekten de. Bazıları tamam böyle eğitici olanlar var, güzel olanlar var ama bazıları hiç iyi bir şey değil yani. Instagram açılsın, o kapansın bence.
Bence kapatılmalı. Bütün gençlerimizin, büyük yaşlıların bile ahlakını bozdu. Ne olacak yani? TikTok'tan ne anlıyorlar ben onu anlamadım. Normalde WhatsApp çalışıyor, Instagram çalışıyor. Bence kapatılsın. Hayatımızın dengesi bozuldu. Gençlerimizin dengesi bozuldu. Çok yazık oluyor.
Kapansın aman kapansın kadan alayım. Benim bir torun var. Eline diyine şeyi alıyor, telefon alıyor, TikTok'una giriyor, TikTok'undan çıkıyor. Şimdi de neymiş şeyi açmış, ne bir şey açmış, oradan bir şeyler yapacağımış, para kazanacağım diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Yalan mı söylüyor? Kapansın kadasını aldığım. En iyisi bu.
TikTok keşke kapansa da millet de kurtulsa, çocuklar da kurtulsa, biz de kurtulsak. Niye baştan gözden çıkardı bütün milleti baksana. Ne ar kaldı, ne edep kaldı, ne namus kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şekilde. Yani ben böyle düşünüyorum.
Yani özgürlük olarak görüyorum ben insanların kendini ifade etmesi <laughs> gerekiyor. Yani bu arkadaşımla ben de kullanıyorum. Kendimi paylaşıyorum. Videolar paylaşıyoruz. Özgür bir alan. Bunu kısıtlamak Saçma. Karşıyım.
Bence çoktan kapatılmalıydı. Bu saate kadar beklenmemeliydi. <laughs> Çocukların gelişimi konusunda da bayağı etkili TikTok. Şu an telefonla yaşıyorlar çocuklar. Ya çok garip hareketlerle videolar çekiyorlar. Kendileri de ne yaptıklarını bilmiyorlar. Kapatılmalıydı.
Halt işlemiş öyle şey mi var ya, yasaklarla bir yere gelinir. Yasak bir dünyada mı yaşıyoruz ya? Hani Avrupa Birliği, hani şey diyorlardı. Kendilerine gelince yasak yok. Olur mu öyle şey? Saçmalık.
Kapatılmalı mı sizce?
Kapatılmaması lazım. Yasaklarla bir yere varılmaz kızım.
Bence kapatılmamalı. Niye derseniz yani dünyanın öbür ucunda ne olduğunu mesela bazı tam kişilerin kendi görüşlerine baktığı şeye göre değişiyor da mesela dünyanın öbür tarafında da ne oluyor, ne bitiyor, neler yapılıyor yani bu dediğim gibi kişiler, kimisi modayı takip ediyor, kimisi inşaat işlerini, kimisi ne bileyim gezi olaylarını mesela gezide ne yapılıyor? Adam gezmek istiyor ama göremiyor veya ne yapılmasına gerektiğini orada daha çabuk iletişime sağlıyor oradaki gördüğü videolarla. Bence kapatılmamalı yani.